Arkası yarın.
Mehcure on dördüncü Bölüm. Yapım ve Yönetim Mehmet Köseoğlu. Yazan Mehmet Vecihi. Osmanlıcadan radyoya uyarlayan Mehmet Mert. Seslendirme Yönetmeni Yaşar Özdemir. Kayıt ve montaj Mustafa Özcan. Program Yönetmeni Bahattin Apak. Gerek güzelliği, gerekse de terbiyesiyle ünlenen güzeller güzeli Mehcure'ye isteyen isteyenedir. Bu arada Mehcure'ye yıllardır kapı dibi komşuları olan ve devlet dairesinde katiplik yapan Mükerrem de talip olur. Ancak Akif Efendi yıllardır tanımasına rağmen o benim kızımın saadetini temin edemez diyerek bu teklifi geri çevirir. Mükerrem'in ablası kardeşinin bu sevda yüzünden hastalanıp öleceğini söyleyerek Mehcure'yi etkisi altına alır. Mehcure annesine benim yüzümden kimsenin ölmesini istemem diyerek bu evliliğe razı olduğunu ima eder. Bunun üzerine Akif Efendi istemediği halde Mehcure'yi Mükerrem'le evlendirir. Aradan yıllar geçer. Önce Akif Efendi, ardından da karısı Şefika Hanım vefat eder. Bu arada Mehcure'nin Hikmet adında bir oğlu ve Enise adında da bir kızı olur. Ne var ki Mehcure'nin mutluluğu uzun sürmez. Mükerrem, mesire yerinde tanıştığı Rana adında kötü şöhretli bir kadınla tanışarak ona tutulur ve içkiye de başlar. Kocasının bir başka kadınla ilişkisi olduğunu öğrenen Mehcure, içine ata ata sonunda vereme yakalanır. Ne zamandır Rana'ya nikah kıymak isteyen Mükerrem durumu fırsat bilip Mehcure'yi evden uzaklaştırmak için hastaneye yatırır.
Demek sonunda karını hastaneye yatırmaya razı edebildin, öyle mi?
Evet Rana'cığım. Çok ağlandı, sızlandı ama tatlı dil yılanı kovuğundan çıkartır misali ben de onu ikna ettim. Şu anda Gureba Hastanesi'nde yatıyor.
Ne kadar yatacak orada?
Bilmiyorum. Durumu pek iyi değil. Belki de hiç çıkamaz. Çıksa bile en az bir ayı bulur. Bu arada biz de... He?
<laughs> Evet biz de.
Ee, seninle evlenebiliriz hayatım.
Sahi mi?
Evet. Yarın akşam gelip babamdan isteyeceğim seni. Hazırlıklı ol iki gözüm. Kim olduğumu sorarsa anlat. Karısı ölmüş, dul kalmış birisi de. Nikahlı olduğumu öğrenirse seni vermeyebilir.
Ah Mükerrem, Mükerrem. Seninle evlenmekten başka hiçbir şey beni mesut edemezdi. Göreceksin bak, evlenelim, dünyanın en mesut insanları biz olacağız. Seni çok seviyorum kocacığım.
Esas ben seni daha çok seviyorum karıcığım. <laughs> Senin için bir değil bin tane mehcureyi feda edebilirim.
Gece yarısı oldu. Yavrularım, kuzularım benim. Ne yapıyorlar acaba? Ben evdeyken ikisi de dizlerimin dibinde uyurlardı. Acaba Mükerrem karınlarını doyurdu mu? Hikmet'im sabah okula giderken cebine harçlık vermeyi unutmasa bari. Ah Allah! Analık ne zor işmiş. Kendi derdime mi yanayım, onları mı düşüneyim bilmiyorum. Ah, bir uyuyabilsem. Ah, uyuyamıyorum da.
Ay. Ay. Ölüyorum. Ölüyorum. Bir bardak su verin bana. Bir bardak su.
Aman Allah'ım. Halime Hanım bu. Ah, fenalaştı. Ah, şuna bir yudum su vereyim.
Ah.
Ah, geldim kardeş. Şimdi su getiriyorum.
Aman. Ölüyorum.
Al. Al kardeş, iç.
Allah razı.
Kardeş. Ah, hanım. Halime Hanım. Ah, aman Allah. Kadıncağız öldü. Ah, hasta bakıcı.
Ne?
Hasta bakıcı çabuk gel.
Mehcure? Mehcure? Niye bağırıyorsun kızım?
Bu kadın, bu kadın öldü.
Aa,
Ne oldu, ne oldu? Neden kalktınız hepiniz?
Bu kadın, bu kadın öldü galiba.
ay.
Tamam, tamam, herkes yatağına. Eceli gelen ölecek tabii.
Vah vah.
Ben şimdi götürürüm onu.
Yazık.
Şükrü Efendi, sedyeyi getir.
Ay.
Hastalardan biri vefat etti. Morga indireceğiz.
Ay.
<laughs> Biz de öleceğiz. O kadın gibi öleceğiz. Buradan canlı çıkamayacağız.
Senin maneviyatın bozulmuş. Her hasta ölecek diye bir şey yok kızım. Buradan iyileşip de giden çok hasta var.
Bir yudum su istedi. Bir ben uyanıktım. Kalktım verdim. İçtim. Sonra da öldü.
Onun hastalığı çok ilerlemişti de onun için öldü. Unut artık hadi.
Sabah şerifleriniz hayır olsun.
Bak kocan geldi, ağlama artık, moralini de bozma adamın hadi.
Nasılsın Mehcure? Geceyi nasıl geçirdin?
Çok kötü geçirdim bey. Çocuklarımı düşünmekten gözüme uyku girmedi. Üstüne üstlük bir de kadın öldü. Moralim çok kötü.
Canım hastanelerde böyle şeyler olur. Sen bunları düşünme hadi iyileşmene bak.
Hikmetim nasıl? Enisem nasıl? Karınlarını doyurdun mu? Gece üzerleri açılır, örttün mü?
Merak etme sen, çocuklar çok iyi. Karınları da tok.
Keşke onları da getirseydin. İkisini de öyle özledim ki.
E, verem bulaşıcı hastalıktır Mehcure. Çocuklara da sirayet etmesinden korktum. Hele sen biraz iyileş, getiririm. İşe gitmeden sana bir uğrayayım dedim.
İyi ettin. Sık sık uğra.
Uğrarım, uğrarım. Neyse ben gideyim artık.
Biraz daha kalsaydın.
E, işe gideceğim. Yazılması gereken evraklar var. Hadi hoşça kal canım. Ben gene gelirim.
Çocuklara iyi bak bey. Aç bırakma onları. Geceleri üstlerini örtmeyi unutma.
Sen de çok evhamlısın be kızım. Bu adam çocuklarının babası değil mi?
Babası.
E o zaman niye düşünüyorsun ki? Bir baba çocuklarını aç bırakır mı hiç? Elbette karınlarını da doyurur, üzerlerini de örter.
Anneciğim.
Ah, Hikmet. Oğlum.
Anneciğim, canım annem.
<laughs> Yavrum. Oğlum. Canım benim. Ah, seni görünce çok şaşırdım.
Nasılsın anneciğim?
Ben iyiyim oğlum. Enise nasıl? Onu da getirseydin ya.
Biraz üşütmüş, ateşi vardı. Hatice teyzeye bıraktım. Bir dahaki sefere getiririm.
Ah yavrum benim. Kuzularım benim.
Seni çok özledik anneciğim. Babam da eve gelmedi. Kardeşim de ben korktum.
Baban evde yok muydu? Yani bütün gece gelmedi mi?
Hayır, gelmedi.
Ama nasıl olur? Yani kardeşinle sen ikiniz bütün geceyi yalnız mı geçirdiniz?
Evet.
Peki ne yediniz, ne içtiniz yavrum?
Peynir ekmek vardı. Biraz da zeytin. Onları yedik. Sonra da yattık.
Babanın eve gelmediğine emin misin? Siz yattıktan sonra gelmiş olamaz mı?
Hayır. Enise öksürdüğü için kaç sefer kalktım. Babam odasında yoktu. Hem gece gelseydi sabah evde olurdu. Ben evden çıkarken yoktu.
Peki dün beni hastaneye yatırdıktan sonra eve dönmedi mi?
Dönmedi.
Ya Rabbi, bu ne biçim adam, bu ne biçim baba? Bir de bana çocukları doyurdum, üzerlerini örttüm diye yalan söylüyor. Demek ki döktüğü bütün diller beni buraya yatırmak içinmiş. Bana hemen doktoru çağır. Ben, ben eve döneceğim. Çıkacağım buradan. Seninle eve gideceğim.
Olmaz anne. İyileşmeden gelme.
İyi de siz ikiniz bensiz nasıl yaşayacaksınız oğlum? Babanız da sizinle ilgilenmiyor. Aklım sizdeyken nasıl burada kalabilirim?
Olsun, biz yaşarız anneciğim. Yeter ki sen iyileş. Ben kardeşime bakarım. Karnını doyururum.
Oğlum, aslan oğlum, yavrularım benim. Verimkarlıkta dedenize çekmişsiniz. İnşallah sonuna kadar hep böyle kalırsınız.
Anne.
Merhaba Recai.
Oo merhaba. Ne o Mükerrem Bey? Sen dairenin yolunu biliyor muydun? Kaç gündür uğradığın yok.
Rana ile beraberim Recai. O afeti devranın kollarının arasından kendimi kurtaramıyorum.
Karın hastanede, sen dostunla gönül eğlendiriyorsun. Allah bilir işe gelmediğin gibi evine de gitmiyorsundur.
Eh, sorma. Rana'nın yüzünden onları hepten unuttum azizim. Bir ara uğrayayım.
Uğrasan iyi olur. Ne yiyip ne içtiklerini merak etmiyor musun? Dün Hikmet geldi.
Niçin gelmiş?
Niçin olsun? Evde yiyecek ekmekleri kalmamış. Senden para istemek için geldi çocuk.
E, bakkaldan veresiye alsaydı ya sonradan öderdim ben.
Bakkal veresiyeyi kesmiş. Çünkü evvelki alacağını alamamış. Ben oğlana yeteri kadar para verdim. Bak kardeşim, kendine gel. Bu iş böyle gitmez. İnsan bir kadına kendini esir etmez. Hastanede ölümle pençeleşen bir karın ve bakmakla mükellef olduğun iki çocuğun var.
Ama bir de Rana var. Onu nasıl bir kenara itebilirim Recai?
Yahu ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Allah'ım sen her şeyin hayırlısını ver ya Rabbi.
Abi,
Efendim Enise.
annem ne zaman çıkacak hastaneden?
Yakında çıkar.
Hep sen gidiyorsun onu görmeye. Beni hiç götürmüyorsun. Ben de görmek istiyorum annemi. Beni de götür.
Olur, bir dahaki gidişimde götürürüm kardeşim.
Annemi çok özledim. Onun yemeklerini çok özledim. Zeytin ekmekten başka bir şey yemiyoruz.
Çünkü yemek yapmayı bilmiyoruz da ondan. Annem hastaneden gelinceye kadar zeytin ekmekle idare edeceğiz.
Babam da yok. O da eve gelmiyor. O gelseydi çorba yapardı bize. E, babam niçin gelmiyor?
Bilmiyorum.
Akşam olunca herkeslerin babası evine geliyor ama bizim babamız neden gelmiyor?
Bilmiyorum Enise. Aynı şeyleri sorup durma.
Peki bir daha sormam.
Karnın acıktı mı?
Acıktı.
Zeytin ekmekten başka bir şey yok ama.
Olsun, ne yapayım? Abi.
Efendim?
İçi, annemin kokusunu hatırlıyor musun?
Hatırlamaz olur muyum? Bizi kucakladığı zaman mis gibi bir koku çıkardı göğsünden.
Abi. Annem ölmeyecek değil mi?
Ölmeyecek. Allah'ımız onu bize bağışlayacak inşallah.
Annem bana bir dua ezberletmişti. Yatmadan önce onu okuyorum hep. Ya Rabbi, bizlere hayırlı uzun ömür ver.
Amin.
Bizleri muhanete muhtaç etme. Allah'ım evimize iyilikler ver. Bereket ver. Huzur ver. Sağlık ver. Sevgi ver.
Amin. Amin. Amin.
Mehcure kızım.
Efendim Ayşe teyze.
Kocana bir şey mi oldu kızım? Bir haftadır hiç gelmiyor ziyaretine.
Bilmiyorum Ayşe teyze. Belki de hastaneye gelmeyi sevmiyordur.
Hastaneyi kimse sevmez. Ama hasta ziyaretçisini her zaman bekler. Bizim tek moralimiz ziyaretçilerimizdir. Hoş ben sana söylüyorum ama benim kız kardeşim de dün gelmedi.
Haksızlık etme Hacer Hanım'a. Bir dün gelmedi. Onun haricinde her gün geliyor sana.
Merhaba.
Ah işte bak geldi. İnsanın kardeşi olması başka şey.
Nasılsın abla? Siz nasılsınız Mehcure?
Her zamanki gibi Hacer Hanım. Pek iyi olduğumu söyleyemem.
Bakma Mehcure'nin öyle söylediğine. Kocası ziyaretine gelmiyor da morali bozuk. Sen neden dün gelmedin ha? Tabii gözden uzak olan gönülden de uzak olur derler. Doğruymuş.
Aman abla, bir dün gelmedim diye söylediğin laflara bak. Sen benim ablamsın. Hiç gönlümden ırak olur musun? Her gün gelmiyor muyum?
Dün neden gelmedin peki? Akşama kadar gözüm kapıdaydı.
Canım ablacığım, şuraya yatalı iki buçuk ay oldu. Şimdiye kadar gelmemezlik ettin mi hiç? Aa, vallahi sen hastalığında pek alıngan olmuşsun.
Olurum tabii. Allah esirgesin. Benim yerimde sen olsaydın o zaman birini beklemenin nasıl olduğunu anlardın.
Dün bir işim vardı, o yüzden gelemedim.
Ne işin vardı?
Komşuda nikah vardı.
Bak Ayşe teyze, gördün işte, gelmemesi için önemli bir mazereti varmış.
Kimin düğünü vardı Hacer?
Düğün değil abla, nikah.
Düğün ya da nikah her neyse. Evlenen kim?
<laughs> Çok sevdiğin birinin. Söylersen pek şaşacaksın.
Neyine şaşayım? Nikah görülmedik bir şey mi?
Ama bu kişinin evleneceğini aklına bile getirmezdin.
Kız çatlatma beni de söyle. Kimmiş bu nikahlanan kız?
Kız değil, kadın. Akil Efendi'nin dul kızı Rana.
Ne? Şu sokak yosması Rana mı?
Ra- Ra- Rana mı dediniz?
Evet, tanıyor musunuz yoksa Mehcure Hanım?
Mehcure adlı oyunun on dördüncü bölümünü dinlediniz. on beşinci bölümde buluşmak üzere, hoşça kalınız.